Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Roblox'ta Hole in the Wall oynayacağız. Oyun bence çok güzel bir oyun. Ve gördüğünüz üzere ayaklarım artık altından adeta parlıyor. Ve kanatlarım da oldu. Bu arkadaşlar şeydi. Neydi? Ha, event'ti arkadaşlar. Bir eventten aldım. Daha yeni aldım bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, round başlayana kadar ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, sıra bana geldi. Doktor bu süper easy'ymiş. Doktor kim? Hadi bakayım. Geçtim. Kolaydı. Uhu. Güzel de. Bu zamana kadar buralarda neler döndüğüne bakalım hadi. Belki burada bir şey vardır.
Konuşmayın.
Yokmuş.
Konuşmayın.
Hmm.
Konuşmayın.
Şurada da bir şeyler var. Kapı var. Hiçbir cacığa yaramıyor valla. Not clear. Aa, yapamadı adam. Team round. Yani takım takım bu sefer olacak arkadaşlar. Evet. Direkt ben geldim. Super easy. Cat mouse. Hop. Oturma cave. Kazandık. Çok güzel oldu. Lan. Ana, tişörtüm değişti la.
Kaşımayın. Konuşmayın.
Neden değişti? Aslında güzel oldu. O limbo. Limbo. Bu da easy'ymiş arkadaşlar. Gerçekten kolay bir şey. Yatmaları gerekiyor sadece. Biri mal yazmış. Ağza alınmayacak bir kelime bu. Ondan sonra ben şey yapmak istiyorum. Sizin önünüze top atmak istiyorum. Gel buraya. Argo kelime kullanamazsın benim videomda. İşte bu. Boom. Kafana. Kanatlarımla vururum. Hayır. Sıra direkt bende. Domo. Büyük ihtimalle arkadaşlar bir tane havada uçma şey vardı. Dive mı? Aa, evet dive. Hop geçtim, tamamdır. Uçtum havaya ve tişörtüm değişmedi. Değişmeseydi keşke ya. Eski tişörtümü seviyordum. Neden değiştiği hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Bak mal diyor biri. Dur bir kim yazayım? Kim mal? Kim mal?
Geçmeyin.
Ya sev falan diyor ya. Ben buna karışmak bile istemiyorum.
Yani arkadaşlar ben karışmıyorum hiç kimseye. Ben bu topla birlikte oynayacağım.
Oy.
Yani kimse bana karışamaz. Vallahi videomda da mal lafları falan havada uçuşuyor. Bir daha bir mal denilirse arkadaşlar büyük ihtimalle değiştireceğim şeyi, server'ı. Çünkü videomda böyle argo kelimeler olmamalı. Yoksa YouTube e, çocuklara çocukların şey izlemesine izin vermeyebilir. Uygunsuz kelimeler falan vardır. Ondan dolayı da yani büyük ihtimalle değiştireceğim bir daha denilirse. Tüm toplarla oynama. Lan ver, verin o topu. Topa ne yapıyorsunuz la siz? Kardeşim ver o topu. Ver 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 ver. O benim. O benim topunuzu keserim. Heh, benim o. Aferin. Benim. Benim topum lan. Benim topum bu. Oo, yine ben. Ben ve iki kız. Jump levels. Hmm, jump levels. Ben bunu <laughs> yapacağım çünkü bu kolay. Aa! Ölmedim. Ama not clear dedi. Galiba değdiğimden dolayı. Büyük ihtimalle orada oturmak falan gerekiyordu arkadaşlar. Spider-Man. Ya abi ya bu kadar kolay bir şey neden bize gelmedi acaba? Oturmayacaksınız, yatacaksınız. Düştü yarısı onların. Hatta hepsi düştü. Aynı bak o yanınızdaki kızın yapacağını yapacaktınız. Biz kazandık yine. Bu arada yukarıda coin diye bir şey var. Bu coin'in ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bir shop falan da yok çünkü oyunda. Abi Anvil o kadar kolay ki. Yani zaten super easy diyor. Sadece durmak gerekiyor orada ve oturmak. Çünkü tam bizim boyumuzda değil o. Evet, clear oldu. İnşallah beni seçer. Hayır, yanımdakini seçti. Aa bak onun da forması değişmiş. Very well, much well, such easy, wow. Aa, çok kötü gitti ya. Öyle bir çarptı ki.
Bence bu ha.
Havaya, havaya uçması gerekiyordu. Boş ver. Aa sıra bende. Aa Olaf.
Frozen.
Frozen'dan Olaf. E, lie down. Handstand.
Allah'ım.
Hadi.
Koyamadım.
Hayır ya. Bundan kim nasıl geçebilirdi acaba?
Bence Kolay değil.
İşte zaten süper şey diyordu. Oha, donut. Bayağı zor bu arada bu. Bunu kim geçebilir acaba?
Osama.
Bakıyoruz. Nasıl geçecek? Geçemedi. Düştü suya. Hatta sadece suya düşmedi. Öyle bir ezildi ki oyundan düştü. O Luigi. Bu kolay ya. Neden hard demişsiniz? Sadece orada havaya uçmak gerekiyor. Havaya uçma pozu lazım. Ne yaptın ya? Öyle bir uçtu ki kap uç. Öyle bir. <laughs> Hala uçmaya çalışıyor. Adam hala uçmaya çalışıyor. Buraya gelmiş hala uçuyor. Kardeşim. Gerçekten senin baterin low ha. Ah, sıra bende. Jump levels yine geldik. Ben şu ortadakini yapacağım abi. La bir çekilin. Dive. Hü. Hü. Çok güzel geçtim. Vallahi clear dedi. Anlamadım. Oyun dondu bende. Herhalde aramızdan biri bile geçerse clear oluyor. Evet. Kalkanlı kardeşimiz versus O Peri. Ya Peri'nin bak şu şeyi çok kolay ya. Ama herkes düştü bu arada. <laughs> Biz kazandık. Ama ya ben mavi takım olmak isterdim. Game over. Bu arada oyun bağımlılık yapıyormuş lan. Çok güzel. Bu arkadaşlar Slime Rancher oyunumuzu, yani Slime Rancher oyununun ilk bölümünü izlediyseniz, yani izlemediyseniz de izleyin derim. Çünkü bundan önce attığım video bu. Bakalım ne geliyor? Anvil Super Easy. Evet ya. Sadece oturmak gerekiyor. Bunda bile yenilenleri gördüm ben. Bak yenilecek. Ne yaptın? Geçti lan. Oha. Geçemeyecek dedim bir anda ayaklarını e, ona ne dün ne deniyordu la? Amuda mı?
Ters.
Amuda kalkıyor. Aa, bana ne? Çok kolay. Dive yapması gerekiyor. Yapacak mı? Yapmadı. Öyle bir düşer. Brahmamut öyle bir andır ki. İşte gördüğünüz üzere zıplattırmaz bile. Ball iyi. Aa, bu çok kolay. Bunda da dive yapması gerekiyor şuraya doğru. Ama büyük ihtimalle bu da şey olacak. Bitti. Zamanında dive yapamadı herhalde. Aa, yaptı la.
Yaptı.
Yaptı hakikaten. Brahmamut. Yine. Hadi ya, sıra bende olsun. Oğlum Tomoka. Lütfen bak sen yap. Tek umudumuz sensin. Tabii ben de varım umut olarak. Ama ben, beni fazla umut olarak görmeyin. Ben bilmiyorum oyunu. Evet, Tomoka öldü.
Yani bilmiyorum ölmüş mü, ölmemiş mi? Aa! Kazanmışlar. Sofa. Cat mouse. Abi karşı takıma çok kolay şeyler çıkıyor ama. O kadar kolay ki. Oha ya. Yok. Sıra bende, değil mi? Evet, bende. Hadi bakayım Luigi. Benim kolay dediğim Luigi işte bu. Ee, ne lazım bana? Ne lazım? Dive. Bro. Hayır, Brahmamı yapamadım. Evet, benim kolay dediğim şey hard çıktı. Dive yapmam gerekiyordu herhalde orada ama yapamadım. Öf ya, kazanamadık. Aa, oha. Bu arada bizim takım daha iyi. Heh, Cat Mouse. Zaten bu çok kolay arkadaşlar. Burada böyle buraya birbirimizin içine girmek gerekiyor. Ya arkadaşlar kavga etmeyin. Birimiz bile geçse şey olur zaten. Birimiz bile geçse clear olur zaten kardeşim. Evet, şimdi bakalım. Aa, jump. Ama tek bir kişinin geçmesi lazım. Şimdi bunlar birlikte geçmeye çalışacaklar büyük ihtimalle. Oo, biri geçti ama diğerleri... Aa, o da geçememiş. Yani biz kazandık. Yeah boy. Zıptı çıktık, zıptı çıktık, zıptı çıktık, zıptı çıktık, zıptı çıktık. Arkadan da Zeyno'nun sesleri geliyor zıptı çıktık diye. Solo rounds'tayız yine. Bu arada gerçekten güzel bir oyunmuş. Ben sevdim. Evet. Jump. Jump'ı şey dive'la yapabiliriz herhalde. Aa, çok kötü gitti ya. Adam çok... Adam hacker arkadaşlar. Bizim takımdan olmasına rağmen hacker diyorum. Aa, bizim takımda değil. Aa, takımlar değişmiş. Ben mavi takım olmuşum. SpongeBob. Ana yere yatması lazım sadece. Sünger Bob, seni çok seviyorum. Senin fanınım ben, biliyor musun? Lütfen gitme. Gitme, gitme. Sen benim... Ay, ben senin fanınım lan. Dur bir suya şu toplardan atabiliyor muyuz acaba? Çok merak ettim şimdi. Hayır. Gel buraya top. Minion. Aa, attım la. Hepsini atacağım.
Hepsini atacağım, hepsi. Hepsi suyun içinde yıkanacaklar. Slime Ranger'daki gibi. Slime Ranger.
Safiye oldun abi.
Safiye olmadım ben. Slime... Ee, a Cat Mouse kolay. Abi ya ben topları yıkayacaktım. Alın bakayım. dört. Hop. Handstand. Yeah boy, şeklimi de yaparım. Uçarım da. Hayır. Geri geldi top. Geç yıkanmaya. Çok pislenmişsin. Miranda mı? Oh boy. Kadının ağzından geçecek. Miranda büyük ihtimalle ünlü biri. Yani ben bilmiyorum. İngilizlerin ünlüsü. Hı. Güzel, top suda. Jump. Hop şöyle. İşte bu. Hepsini yıkamaya yollayacağım.
Safiye oldun abi.
Ama lütfen yok olmayın lütfen toplar. Ya kız yapıyor. Kız yaptı. Hatta kız duvar buraya gelmeden düştü hemen aşağı. Kendi kendisini düşürdü. Ve evet, team round. Abi ya diğerlerinin üstü değişmiyor da neden benimki değişiyor? Builders Club. Ana bak zor gibi. Bakalım. Oo, biri geçtiyse diğerleri de geçmiştir demektir. Ama geçemediler. Hiçbiri geçemedi. Bakalım ne olacak. Şimdi sıra bende.
Hatta Safiye.
Jump. Hard. Bir kişi bile geçse şey yapabiliriz. Kavga etmeyin lütfen. Yo. Takıldım arkadaşlar. Arkadaşlar takıldım. Takıldım lan. Yardım edin. Abi takıldım lan. <laughs> Çok kötü oldu. Geçerim diye düşünmüştüm. Aa, solo round. İlk, ilk önce ben yapayım lütfen. Lütfen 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 lütfen. Ya Green Lantern. Hmm, dive yapmak güzel olur burada. Burada dive yapmak iyi olur. Yaptı herhalde. Evet yapmış. Aslan kız. Aslan. Aslan kız. Puf suratı da. Allah'ım ya. En kolayı çıktı. Sadece şöyle yan durması gerekiyor orada. Hop geçti.
Burada durabilir.
Yani bu aslan kıza şey geldi. Green Lantern geldi bakın. Bakın bu kıza yirmi puan vermelisiniz. Ama vermiyorsunuz. Tek sorun o. Flappy Bird. Bu da kolay. Normal duracağız. Güzel. Flappy Bird'ün şeyi ol kardeşim. Aferin.
Evet.
Hayır, ev değil. Flappy Bird'ün bacası ol. Bacası. Üzerinden atladığı bacası.
Evet.
Hadi bakalım. Aa, tamam. Geçemez. <laughs> O kadar şişko ki. Bakalım geçiyor mu? Geçemedi. Yere, yerlere düştü. Lan! Oha! Nasıl oldu o? Yer, e, e, yerlere düşmüştü az önce o. Luigi. Ya abi ya, Luigi bana çıkmasın artık. Luigi'ye bir şey dedim. Kolay dedim. Vallahi şey yaptı beni. Aa, zamanında dive yapamadım. Dive'la geçiliyormuş aslında Luigi. Hayır ya. Kazanamadık.
Olsun, bir şey olmaz.
Tomoka geçer abi. Pac-Man. Aa, tamam tamam. Ama yine de geçer abi bunu. Tomoka. Ve dive yapacak. Ee, geçemedi. Yere yattı. Bak geçti dersen oyunun yapımcısını döverim. Döveceğim ya şu oyunun yapımcısını abi. Geçemedi ki. Boş ver. Son bir tur daha oynayalım o zaman arkadaşlar. Ve ondan sonra da kapatalım. Bayağı güzel olmuş bu arada oyun. Spider-Man. Easy. Herkes yatacak yerlere. Hadi yatın. Evet geçtiler. İnşallah bize kolay bir şey çıkar da geçeriz.
Evet arkadaşlar. Spider-Man çok kolay.
Evet şimdi sıra bizde. Aa, Limbo. Limbo. Lie down. Hayır. Abi kızın üzerine yattım bu arada ben. <laughs>
<laughs>
Ya. Yeah, biz Aa, biz kazanamadık.
Sen mi kazandın?
<laughs>
Evet arkadaşlar, son turda.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da o zaman sonuna gelelim.
Videonun sonuna gelelim.
İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Alttan videoyu beğenip abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok seviniriz ve Discord'umuza da katılmayı unutmayın.
Yani çok seviniriz. Kodumuza katılmayı unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Mesela bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bakalım.